Aşağıda verilen elementlerden hangisi serbest haldeyken monoatomik yani tek atomlu olarak bulunur denildi. Öncelikle tek atomlu olarak gezebilen ifadelere bakarsak aklımıza ilk olarak tabii ki de soy gazların gelmesi lazım. Çünkü soy gazlar asal gazlardır, asil gazlardır. Kimseyle tepkimeye girmek istemeyen gazlardır. Bunun yanında genelde metallerden de bahsedebiliriz. Ama metaller doğada bileşikleri halinde bulunuyor genelde arkadaşlar. O yüzden tek atomluyu size soruyorsa soy gaz demeniz daha doğru olacaktır. Serbest haldeyken çünkü bu ifadelerimiz genelde bileşikleri olarak doğada bulunuyorlar. Hemen başlayalım. Tek atomlu soy gazlardan bahsettiğine göre şunu yazabiliriz. Hergele, Necip, arsız, karısını kesip, rendeledi falan diye şöyle yuvarlayalım. Bazen arkadaşlar hocam böyle kötü şeyler bize öğretmeyin diyorlar ama her ne kadar kodlamamız evet çok kötü bir şey olsa da akılda kalıyor arkadaşlar. Ben çocukluğumda öğrendim. Hala daha bunu kullanıyoruz ve takır takır da yapıyoruz. Her ne kadar güzel bir şey olmasa da soruyu çözmemize fayda sağlıyor. Dolayısıyla argonu buluyoruz. Adana seçeneğini işaretlemiş oluyoruz. Diğerlerini de gösterebilirim. Job Hasan, bakıyorum şöyle, flor, klorun burnunu ısırdı kodlamasını eğer yazabiliyorsanız bu ifadeler ametaldir. Klor, kükürt, brom, azot dediğimiz ifadeleri göreceğiz arkadaşlar. Bunlar ametaller sınıfında ki onlar da doğada diatomik ya da poliatomik olarak bulunuyorlar. Tek başına gezmeyi sevmiyorlar diyebiliyoruz. Hemen gelelim ikinci sorumuza. N H üç, N H dört artı tanecikleri için ifadelerden hangileri doğrudur? Hocam N H üçü biliyorum ama N H dördü hiç duymadım diyenler bazen olabiliyor. Bunlarla ilgili şunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. N H üç ifadenize bir tane H artı eklerseniz burası neye dönüşecektir? N H dört artı ifadesine dönüşecek. Bu kadar basit bir şekilde kimin ne olduğunu görebilirsiniz. Yani bu soruda N H üç ile N H dört artı sorulmuş. Hemen bakalım. Proton sayıları birbirinden farklıdır diyor. N H üçün proton sayısı kaç gelirse gelsin. İsterseniz aşağıdan sayabilirsiniz. Yani azot yedi olduğu için yerine koyarız arkadaşlar. Burası yedi. Hidrojen de bir olduğundan üç tane gelecektir. Toplamda on tane proton var. Ama yan tarafa geçtiğimizde ise yedi buradan geldi. dört tane de buradan geleceği için on bir tane proton var. Evet, proton sayıları zaten birbirinden farklıdır. Neden? Eklediğimiz yapıya baktığımızda şunun olması gerektiğini biliyoruz. Bunun bir tane protonu var. Çünkü o bir hidrojen. Ama katyon şeklinde bulunduğu için bunun bir elektronu yok. Dolayısıyla eklediğimiz ifade elektron sayısını değiştirmez. Yani elektron sayısı eşitken proton sayısı birbirinden kesinlikle farklıdır. Pardon, yanlış tik attım. O da farklıdır dediği için bu ifadem doğrudur. Devam edelim. Kimyasal özellikleri farklıdır demiş. Bu tarz soruları çözerken her defasında şunu yazıyorum. Kodlama olarak ders videolarımda bunu gösteriyorum. Kimpe fispen diyorum arkadaşlar. Şöyle yazalım. Fispen olarak yazıyorum. Eğer sizler de bu tarz kodlamaların devamını istiyorsanız YouTube kanalım Semih Balmuk adresi üzerinden daha başka nasıl kodlamalar varmış Bunu öğrenebilirsiniz. Öncelikle kimyasal özellikleri proton ve elektron sayısı eşit olduğu durumda, fiziksel özellikleri ise proton protona, elektron elektrona, nötron da nötrona eşit olduğu zaman ortaya çıktığını söylüyoruz. Tabii ki bu kodlamayı yaparken de Kimpembe diye bir tane futbolcu var ya, orayla bu ifademizi de Fırat Pen, Pimapen gibi yapılardan Fispen diye bir kodlamayla söylüyoruz arkadaşlar. Bunlar ne alaka ya derseniz aklımızda böyle kaldığı için söylüyoruz. Hemen yukarıdaki yapıya baktım. Protonu protonuyla aynı mı? Bir kere birininki on, diğerininki on bir oldu. Proton protondan farklıysa kimyasal özelliği benzemez. Dikkat ediyorsan burada da zaten proton var. Bu ifadeler benzemiyorsa kimyasal özellik farklıdır ifadesi doğru gelecektir. Edirne çıkacaktır. Devam edelim. Yukarıda gerçekleşen dönüşümlerden hangileri, dikkat edin, sadece zayıf etkileşimlerle ilgilidir? Zayıf etkileşim denildiği zaman basitçe şunu söylüyorduk. kırk kilojülden eğer siz küçükseniz zayıf etkileşimsiniz. kırk kilojülden eğer büyük çıkarsanız arkadaşlar bu ifadenizde güçlü etkileşimler sınıfına inceleniyordu. Hemen baktım. Burada verilen yapı kırktan küçük. O zaman burası zayıf. kırktan büyük olduğu için güçlü, kırktan büyük olduğu için güçlü diyebiliriz. Demek ki zayıfı sorduğu için yalnız bir Adana gelecek. Devam edelim şimdi dördüncü sorumuza. Bir tepkime ile ilgili olarak aşağıdaki bilgiler veriliyor. Bu özellikleri taşıyan tepkime aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Hemen bakıyorum. Heterojen bir tepkimedir. Öncelikle maddenin fazlarına bakmamız lazım. Katı, suda, suda, sıvı verilmiş. Bu ifade heterojen. Devamında katı, katı gaz verilmiş. Bu da heterojen. Katı gaz demiş. Bu da heterojen. Yani sıvı, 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 gaz, gaz, gaz. Hepsini aynı veriyorsa homojen. Eğer birini bile farklı veriyorsa heterojen tepkime. Buradan bir çıkış yolu bulamadım. Katı kütlesi zamanla azalmaktadır diyor. Tepkimeye baktığımda burada katı var. Eşitliğin karşı tarafında katı yok. O zaman bu olabilir. Burada katı var. Bakın katı dağılmış, ikiye bölünmüş. Katı ve gaza dönüşmüş. Dolayısıyla burada da bir azalma var. Son olarak katıyla gaz tepkimeye girmiş ve çıkışta sadece katı çıkmış. Burada katı kütlesinde bir kere bir artma var. Yani üç numara cevaplarımızın arasında olmaması gerekiyor. Son ifademize bakalım. Hangisi endotermiktir demiş. He, burası zaten önemli bir noktadır. Endotermik demek indo, yani içeriye doğru. O zaman ısı alan anlamına geliyorsa sol tarafta olması lazım. Hemen bakıyorum. Bunun ısısı sağda. Bununki solda, bu ifade sağda. Bu iki ifade cevaplarımız arasında olmayacak. Çünkü bunlar egzotermik. Arabanın egzozu gibi düşünüyorduk. Egzoz dumanı dışarı veriyor ya. Bunlar da ısıyı dışarı verdikleri için egzotermik oluyorlardı. O zaman sadece bu cevaba baksaymışız bulabilirmişiz arkadaşlar. Endotermik bir şıkta olduğu için yalnız iki Adana gelecektir. Gelelim şimdi beşinci sorumuza. Kitapta bayağı bir uzundu. Ekrana sığdıramadım adeta arkadaşlar. Bunları ikiye böldüm. Sizin kitabınızda tabii ki dik bir şekilde ama ben bunu ne yazık ki böyle çözeceğim. Ayrımsal damıtma işlemlerinde X, Y, Z sıvılarını almışlar. Ayrımsal damıtma benim için önemli olabilir. Devam ediyorum. Soğutma suyu yirmi Derecede, sıvıların kaynama noktaları da sırasıyla otuz, yetmiş beş, doksan derece olduğuna göre. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Bazen öğrencilerimiz hocam soğutma suyu ne alaka diyorlar. Bu ifademiz şudur arkadaşlar. Şunlara şöyle bir şekil yapayım. Şunun etrafından şöyle boru geçtiğini düşünün. Buradaki boruyu da buraya takalım. Buradakinin ucu da şuradan şuraya bağlansın. Bunun etrafında böyle soğutma suyu ünitesi geçirirler. Aslında bunun üzerinde şöyle bir boru var zaten ama daha net bir şekilde anlaşılsın diye oradan gösterdim. Bunun bize faydası şudur. Buradan buharlaşıyorsunuz ya, gaz fazında geldiğiniz için kaptan kaçmaması adına burayı soğutuyorlar. Kaynama noktanızdan daha düşük bir sıcaklık veriyorlar ki burada soğusun, soğuyunca yoğuşsun, sıvı olarak gelsin, buradan da şıp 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 damlasın. Hocam işimize yarıyor mu? Yok, işinize yaramayacak arkadaşlar ama her şey işinize yarayacak diye mi anlatalım? Arada bir genel kültür de verelim değil mi? Devam edelim. Toplama kabında en önce X sıvısı birikmeye başlar. Bir kere erken kaynayan erken yol alır arkadaşlar. O yüzden erken kim kaynayabilir? otuz derece ulaşıldığı zaman hemen kaynar. O zaman ilk olarak kabımızda X ifadesi olarak ayrılacak. O zaman toplama kabımızda X geliyor. Sırasıyla verdi çünkü bunları, dikkat ediyorsanız. Devam edelim. seksen derece sıcaklığa ulaşıldığında toplama kabında Z sıvısı bulunmaz demiş. seksene gelirseniz Y'yi kaybetmiş olursunuz. Y bu ifadeden karşıya geçer. Yani burası X artı Y olur. Sıcaklık da doksana çok yakın olduğu için bir miktar arkadaşlar buradan da Z gelir. Yukarıya doğru Z çıkış yapar ama daha tam olarak doksan olmadığı için hepsi kaynamaz. O yüzden kabınızın içinde hala bir miktar Z bulunur. Hatta çok bir miktar da bulunacaktır. O yüzden bu cevabımız yanlıştır. Devam edelim. Soğutma borusunda önce Y sıvısı yoğuşur. Hayır. Soğutma borusunda öncelikle erken kaynayan geleceği için X sıvısı yoğuşarak gelecektir. Bu ifadem de o yüzden yanlış. Cevabım yalnız bir Adana çıkacaktır. Devam edelim. Yukarıda kapların hangi maddeden yapıldığı ve içerisinde bulunan asit çözeltileri verilmiştir. Buna göre hangi kaplar aşınmaya uğrar? Genelde aşınma denildiğinde öğrencinin kafası karışıyor. Yani hocam ne olacak falan. Arkadaşlar bu tepkimeye giriyor mu girmiyor mu? Size açıkçası bunu soruyor. Aşınır mı, aşınmaz mı, birikir mi, birikmez mi? Bir sayısal öğrencisi redoks bildiği için kafası karışıyor ama tepkimeye giriyor mu girmiyor mu ona bakın arkadaşlar. Birikir, birikmez, anottur, katottur bu tarz ifadelere girmeyin. Az önce söylediğim cümleler sayısalcıların işine yarıyor. Eğer bir eşit ağırlıkçıysanız hocam ne diyorsun ya diyebilirsiniz arkadaşlar. Gözünüz korkmasın. Sadece şimdi yapacağım işleme bakın. Öncelikle metallerimiz kendi içerisinde sınıflandırılır. bir. Soy metaller deriz. Bunlar da altın platindir. Altın platin kimseyle tepkimeye girmez. Adı üstünde soy metal bunlar. Bunu bozabilecek tek şey kral suyudur arkadaşlar. Kral suyu bunu bozduğu zaman açığa çıkaracak gaz önemlidir. Ama bu soruda sormadığı için sizler için yazmayacağım. Devam ediyorum arkadaşlar. Yarı soy metallerimiz var. Peki hocam bunlar kim derseniz bakır, gümüş, civadır. Bunlar da oksiasitlerle tepkimeye girer. Şöyle yazalım. Oksiasitlerle tepkimeye girecek. Peki hocam oksiasit nedir derseniz kuvvetli oksiasitlerimiz, şöyle kuvvetliliği de yazayım da sonra yanlış olmasın.
Bunların başında tabii ki H iki S O dört sülfürik asit gelecektir ve yanında H N O üç kezzap denilen ifademiz olacak. Bununla ilgili yapımız var. İsterseniz onu bir çözeyim. Şurada bir bakırı görüyorum. Yani Cu dediğimiz elementlerden birisi oksiasitlerle tepkimeye girebilir dedik. Yalnız bu bir oksiasit değil. Bu bir asit ama oksi değil arkadaşlar. O yüzden bu bunu tepkimeye sokamaz. Tepkimeye sokamazsa ne olacak? Burada bir aşınma gerçekleşmez. Devam ediyorum işlemlerimi yapmaya. Buradaki metalleri inceledikten sonra geriye kalan metalleriniz aktif metaldir. Aktif metaller asitlerle tepkimeye girerler. O zaman demiri burada yazdım mı? Yazmadım. Aktif bir metaldir. Bu bir asit midir? Evet. Tepkimeye girer. Yani aşınır. Geldim üçüncü yapıma. Çelik demiş. Bir kere çelik bir element değil, bileşik de değil. Çelik bir kere karışım sınıfında alaşım olarak inceleniyor. Yani demirle karbonun karışımı. O zaman yukarıdaki gibi bunun içerisinde demir var mı? Evet, demir var. Demek ki demir asitlerle tepkimeye girebiliyorsa bunu da aşındırabilir. Hocam ben çeliği unutuyorum dersen hani demir çelik fabrikası var ya Zonguldak'ta, aklına oradan da gelebilir. Belki şimdi kapanmıştır, hiç bilmiyorum ama en azından ben ortaokulda okurken coğrafya dersinde anlatıyorlardı arkadaşlar. Neyse devam edelim. Camdan bahsetmiş. Cam özel bir durumdur. Çünkü ezberlememiz gereken bir kazanım vardır orada. M E P müfredatı incelendiğinde camı delen tek bir asitimiz var. H F. H F zayıf asit olmasına rağmen camı aşındırabiliyor arkadaşlar. O yüzden biz cam sanayinde genelde H F'le camı yumuşatmaya çalışıyoruz. Aşındırdığı için bağlarını koparabiliyoruz. O zaman burası H F olmadığı için burada da herhangi bir sıkıntı olmaz. Çok fazla ekranı karalamışım. Şöyle temiz bir şekilde bırakayım sizlere arkadaşlar. Bu ikisini bozduk, yani aşındırdık. Cevabı da bir üç Ceyhan yap. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangileri gıdalara katkı maddesi ekleme nedenlerinden biri değildir? Bakalım. Birinci seçenekte tat vermek demiş. Evet, güzel olsun ki tadı herkes almaya çalışsın. Devamında kıvamı arttırmak. Böyle bir tarafı cıvık cıvık, bir tarafı katı olduğunda genelde beğenmiyorsunuz. Yani şöyle diyorsunuz. Aa bu bozulmuş ya, baksana sulanmış her tarafı diyorsunuz. Dolayısıyla kıvam demek ki satın almayı etkiliyor. Devamında raf ömrünü uzatmak. Eğer aldığınız şey bir ayda bozuluyorsa ya da iki günde bozuluyorsa, mesela sütü açtığınızda hemen bozulur. Hiç sevmediğimiz bir şeydir. O yüzden raf ömrünü uzatmak bizim için daha idealdir diyebiliriz. Denizli'ye geldiğimizde gıdanın bozulma hızını artırmak. Bunu istemiyoruz arkadaşlar. Yani mümkünse hiç bozulmasını istiyoruz. Hatta bu yüzden de buzdolaplarımızı A plus plus böyle arttırarak daha kaliteli bir hale dönüştürüyoruz. Gıdanın bozulmasını kesinlikle istemiyoruz. Devam edelim. Besleyiciliği arttırmak. Evet, daha kaliteli olursa benim için daha idealdir. Şöyle protein ağırlıklı falan olursa kaslarımız falan çıkar değil mi? <laughs> Öyle bir şey diyebiliriz arkadaşlar. Besleyicilik bizim için önemli diyeceğiz ve kısa bir testle sonuca gelmiş olacağız. Bir sonraki soru çözümünde görüşene dek kendinize çok iyi bakmayı, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, hatta beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.